Merhabalar. Bugün Türkiye'de okul yöneticisi olmanın o karmaşık ve rekabet dolu sürecini mercek altına alıyoruz. Ve bu yolun tam kalbinde de kritik bir sınav var, EKYS. Gelin bu süreci en başından sonuna kadar adım adım birlikte bir aydınlatalım. Bütün bu anlatacaklarımız aslında bir internet forumunda yönetici adayı bir öğretmenin sorduğu işte bu soruyla başlıyor. Biz de tam olarak bu soruya cevap vereceğiz. Başlangıç çizgisinden o son atama anına kadar size net bir yol haritası çizeceğiz. Peki, önce hedefi bir netleştirelim, değil mi? EKYS tam olarak nedir ve neden Türkiye'nin eğitim sisteminde bir liderlik koltuğuna oturmak için adeta bir anahtar görevi görüyor? Yani işin özü şu, EKYS, Milli Eğitim Bakanlığı'nın hani tamam yeni yöneticileri ben bu sınavla seçeceğim dediği o resmi standart sınav. Bütün süreçte işte bu sınavla başlıyor, kapı burası. Tamamdır, şimdi işin biraz daha detaylarına inelim. Bu yolculuğa başlamadan önce en temel soruyu sormak lazım. Bu yola çıkmaya uygun musunuz? Gelin o olmazsa olmaz şartlara bir bakalım. Şimdi yönetmeliklerde geçen bazı genel şartlar var. Bunu bir nevi uçağa binmeden önceki kontrol listesi gibi düşünebilirsiniz. Eğer buradaki maddelerin hepsine tik atamıyorsanız, üzgünüm ama yola devam edemiyorsunuz. Tabii bu genel kuralların ötesinde bir şey daha var, unutmayın. Başvurduğunuz pozisyonun ve okulun türünün de kendine özel kriterleri olabilir. Mesela bir spor lisesine müdür olmak istiyorsanız, genellikle beden eğitimi öğretmeni olmanız beklenir. Bu gibi özel durumlar da var. Diyelim ki bütün şartları taşıyorsunuz. Harika. Şimdi geldik asıl maratona. Her adayın o koltuğa oturabilmek için başarıyla geçmesi gereken 3 aşamalı zorlu bir süreç var. Şimdi bu süreç aslında 3 tane kilit aşamadan oluşuyor ve hepsi birbirine bağlı. Birincisi hepimizin bildiği o yazılı sınav yani EKYS. İkincisi sizin mesleki tecrübenizi, başarılarınızı puanlayan değerlendirme formu. Üçüncüsü ve belki de en çok konuşulanı sözlü sınav yani mülakat. Ve şunu aklınızdan çıkarmayın. Finaldeki notunuz bu üçünün bir ortalaması. Yani birinde çok iyi olmak yetmiyor, hepsinde belli bir başarıyı yakalamak zorundasınız. Yazılı sınavın içine baktığımızda ise durum bu. Bakın, eğitim bilimleri %30'luk bir oranla aslan payını alıyor. Bu da sınavın neredeyse 1/3'ü demek. O yüzden çalışma stratejinizi kesinlikle bu ağırlıklara göre kurmanız lazım. İşte o sihirli rakam bu, 60. Sürece devam edebilmek için 100 üzerinden en az 60 puan almanız gerekiyor. Bu, bir sonraki aşamaya geçmek için sizin biletiniz. Yakın zamanda yönetmelikte yapılan bir değişiklikle puan hesaplaması için yeni bir formül geldi. Dolayısıyla en kritik nokta o üç farklı puanın nasıl bir araya gelip tek bir nihai puana dönüştü.
İşte bütün olayı değiştiren formül tam da bu. Bakın, nihai puanınızın tam yarısı, yani %50'si yazılı sınavdan geliyor. Bu çok büyük bir oran, evet. Ama tek başına yeterli mi? Kesinlikle hayır. Çünkü o değerlendirme formunun ağırlığı %30. Sözlü sınavınki ise %20. Bu ne demek? Demek ki sınavda çok çok iyi bir puan almanız şart ama diğer iki aşamayı da asla ama asla hafife alamazsınız. Evet, kurallar, yönetmelikler böyle. Peki ya hayatın kendisi? Bu yoldan daha önce geçmiş adayların yaşadıkları bize ne söylüyor? Şimdi o resmi metinlerin dışına çıkıp forumlardaki hararetli tartışmalara, tavsiyelere ve gerçek hikayelere bir kulak verelim. Hazırlık sürecinde adayların önerileri oldukça çeşitli. Kimi kalın konu anlatımlı kitapları tavsiye ediyor, kimi YouTube'daki video dersleri, bir de tabii ki doğrudan mevzuatın kendisini okumayı önerenler var. Gördüğünüz gibi farklı yollar mevcut. Ama forumlardaki sohbetler sadece hangi kitaba çalışalım seviyesinde kalmıyor. Asıl büyük, hatta kıran kırana geçen tartışma sistemin ne kadar adil olduğu üzerine dönüyor. Ve bu tartışmanın da tam merkezinde hep aynı aşama var: mülakat. Bu konuda adaylar adeta ikiye bölünmüş durumda. Bir yanda, kardeşim kimseyi dinleme, çalışmana bak, emek verirsen karşılığını alırsın diyen ve kendi başarısına örnek gösteren iyimser bir grup var. Diğer yandaysa özellikle mülakatlarda sendikal etkinin ya da bizim torpil dediğimiz kayırmacılığın çok etkili olduğunu düşünen şüpheci bir kesim. Onlara göre hele ki küçük şehirlerde sadece liyakatle bir yere varmak çok zor. İşte bu forum kullanıcısının yaşadığı olay, o şüpheci bakış açısının ne kadar büyük bir hayal kırıklığından beslendiğini çok net gösteriyor. Bir düşünsenize, bir yıl sınavdan 80 almanıza rağmen mülakatta 56 ile eleniyorsunuz, ertesi sene tekrar girip bu sefer mülakattan da 80 alıyorsunuz. Bu durum sürecin ne kadar öznel ve tutarsız olabildiğine dair algıyı tabii ki güçlendiriyor ve o çocuk oyuncağına döndü isyanı da beraberinde getiriyor. Peki, sınavı geçmek çok önemli bir engel, kabul ama bu gerçekten bitiş çizgisi mi? Son bölümde gelin bu sürecin ötesine bakalım ve o koltuğa oturduktan sonraki asıl amaca odaklanalım. Bir EKYS hazırlık kitabından alınmış bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Çok kritik bir ayrım var burada. Sınav sizin mevzuatı, kuralları, yani işi ne kadar bildiğinizi ölçer. Ama o rolde başarılı olmak çok daha fazlasını, yani insanı anlamayı, ona odaklanmayı gerektirir. İşte bu uzun ve zorlu yolculuğa hazırlanırken aklınızın bir köşesinde hep bu sorunun kalmasını istiyoruz. Evet, sınavı geçip o pozisyonu almak önemli bir hedef. Ama sizi asıl tanımlayacak şey, ondan sonra başlayacak olan gerçek liderlik yolculuğunuz olacak.